Kayınvalidelerle ilgili bir sorumuz. <laughs> Kayınvalidem beni herkese sürekli çekiştiriyor. Bu durumu çok fazla kafama takıyorum. Umursamaz olmak istiyorum ama başaramıyorum. Çok mutsuzum demiş izleyicimiz.
Ya gerçekten yani kayınvalidelerle alakalı bazen gerçekten çok güzel kayınvalideler var. Kızı gibi gören, çok iyi, böyle yaklaşımı çok harika olan. İşte bazen de böyle henüz gelişim aşamalarını tamamlamamış, kızı ya da işte gelini gibi değil de ya da bir emaneti gibi değil de düşmanı gibi gören kayınvalideler oluyor. Şimdi rakip gibi görüyor, aynen.
Rakip gibi görebilenler var.
Şimdi burada birkaç tane tavsiyede bulunacağım. Mutsuzluğunuzun kaynağı sadece kayınvalideniz mi? Ona bakmamız gerekiyor. Diğeri, kayınvalideniz karar merci mi? Çekiştirdiği insanlar kayınvalidenizin dedikoducu bir insan olduğunu yüksek ihtimalle biliyorlar. Yüksek ihtimalle. Şimdi birkaç tane yöntem söyleyeceğim, hangisi uyarsa size. Psikolojik olarak bir yöntem değil ama iletişimsel olarak uygulayabileceğiniz bir yöntem. Birincisi, çekiştirdiği insanlara gidin. Kayınvalidem sizi beni işte çekiştirdiğini biliyorum ya da onlar mı söylediğini. Lütfen böyle bir şey olduğu zaman benim bildiğimi ve rahatsız olduğumu söyleyin ona. Çünkü bizim köyde bir laf var. El elin abasını görmeden kendi şeyini çok güçlü zannedermiş. Kendi gücünü, kendi elini en güçlü zannedermiş diye. Bu bazen işe yarıyor. Dedim ya, bu yöntem psikolojik bir yöntem. Bazen iletişimsel olarak bir yaklaşımla bahsediyorum size. Bildiğimi söyleyin, hani sen Ayşe Hanım, sen gelin hakkında konuşuyorsun ama bu söylediklerini kendisi biliyor. Hani ben de dinlemek istemiyorum artık. Konuşma bana. Ya da kendisi söylüyor.
Hocam söylemezler ki ama laf taşımış gibi olmamak için.
Bazıları yapıyor bunu, söylüyorlar. Hani söyleme bana, biliyor zaten gelin. Hadi konuşmayalım. Bazen gerçekten karakteri düzgün insanlar bunu yapıyorlar. Dedikodu duymak istemiyorlar. Bak biliyor gelinin, üzülüyormuş. Hani söyleme gibi. Bakın birkaç tane yöntem vereceğim, hangisi işinize yarıyorsa. İkincisi, kayınvalidenizi karşınıza alın. Anne, benim hakkımda konuştuğunu biliyorum. Bana geliyor haberleri, ben diyorum. Hiç yakışıyor mu? Yapma. Bu doğru bir şey değil. Birbirimizin hakkında çekemediğin ne var? Gel benim yüzüme söyle. Beraber bir çözüm yolu bulalım. Beraber seninle beraber bu çözüm yolu bulalım. İnsanlar hakkında konuşma. Şimdi bu söylediğim iki yolda bu kadının hareketini değiştirmeyecek. Çok açık söylüyorum. Evet, bir ara böyle durduracak kendini ama %100 bitirmeyecek. Çünkü kadının karakterinde gelin hakkında konuşmak var. Bunu bir karakteri belirlemiş. Bazı insanlara gerçekten bir uyarı yaparsınız. Ben belki de gelin hanım uyarı yapmıştır diye tahmin ediyorum. Ya da belki oğlu yapmıştır. Bazı insanların karakterine bürünür yaptığı yanlış huylar. Değiştirmek çok zordur. Bu iki yöntem işe yaramadı. Bir şekilde değişmedi bu kadın. Hani bu söylediğim yöntem bir ihtimal olursa diye. Sonraki aşama.
Umursamama kıyafeti. Onu gördüğünüz anda şöyle düşünün. Ben şu an kayınvalidemin evine gidiyorum. Umursamama kıyafetini giyiyorum. Şimdi kıyafet nasıl bir şey ya? Nasıl umursamayacağım? Bana hakkında o kadar...
Nasıl oluyor hocam?
Anne ya geçen Ayşe Hanımlar da benim hakkımda şunu demesin. Benim de kulağıma geldi. Ben dedim kayınvalidem ya konuşup geçmiştir dedim. Çok da umurumda olmadı. Şimdi bu kıyafeti giydiğinizde hayal ettiğiniz zaman ve siz bu şekilde söylediğiniz zaman hem hanımefendi bildiğini ama aslında hiçbir şekilde onu umursamadığınızı fark edecek. Şimdi siz bu umursamama kıyafetini, ya ben umursamama kıyafetini giyiyorum. Oraya gidiyorum, şuraya gidiyorum, umursamama kıyafetini seçiyorum. Kendimle alakalı böyle bir kendimi korumaya aldım. Kolay mı? Değil. Çünkü hala kayınvalidenize değer vermişsiniz. Hala kayınvalidenizi önemsiyorsunuz. Onu bir yere yerleştirmişsiniz kafanıza. Bu kadar önemsediğiniz insanların ne kadar önemli olmadığını görmeniz gerekiyor sizin hayatta. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Hayat size bir şey öğretmeye çalışıyor burada. Diyor ki Ayşe, bak bu kadın kayınvaliden karakteri böyle. Ve bu karakteri böyle olan bir kadını, problemi var bu kadının. Bunu çok sağlıklı bir birey gibi düşünme. Çünkü bunun sana bir yararı ya da zararı getiremeyecek.
Evet.
Dedikodu yapıyorsa da dedikoduyu söyleyen kişiler sana gelsinler, konuyu konuşsunlar. Kayınvalideyle görüşmek zorunda olduğun zaman da umursamama kıyafetini giy. Eğer konuşmak istiyorsan, konuşmuşsun da çok da umurumda değil, istediğin kadar konuşabilirsin. Umursamazsan eğer, o da aslında hedefine ulaşmamış olacak. Ama biz biriyle laf ettiği zaman okulda ne yapıyoruz? Hemen cevap veriyoruz değil mi? O kişiyi daha çok besliyoruz aslında cevap verdiğimiz zaman.
Hı hı.
O kişi daha çok hiddetleniyor, biz daha çok hiddetleniyoruz. İyice kavga büyüyor ya işte şiddete kadar varacak hale geliyor. Ya tamam ya sen de kendinle alakalı bir şey söylemişsin. Çok da umurumda değil diye geçmemiz lazım. Biri sizin hakkınızda negatif bir şey konuşuyorsa, dedikodu yapıyorsa kendiyle alakalı problem vardır. O kadın cimri diyorsa, o kadın işte temizleyemiyor, işte kirli diyorsa kendinde bu özellik vardır. Her zaman şunu diyoruz. Birine hitap ettiğin zaman bir tane sana, üç tane bana. Üç tane ok bende. Bende olmasa sende görmem onu.
Evet.
Ben güzel görüyorsam bende güzellik vardır. Ben çirkin görüyorsam bende çirkinlik vardır.
Bunu fark etsek hocam hayatımızda birçok ilişkimiz düzelir aslında.
Evet, eğer biri gerçekten sizle alakalı bir şey, aslında sizinle alakalı değil, kendiyle alakalı problemi var. Yani en basit hayatta alalım Filistin ve İsrail olayını alalım. Filistinler kötü insanlar mı? O yüzden mi yapıyorlar? Yoksa İsrail'le alakalı ciddi öğretileriyle alakalı, Yahudilerden bahsetmiyorum burada. Öğretilerle alakalı ciddi sıkıntılar var ve yaşanmışlıklar var. Kendilerinde gördüklerini karşı tarafta mı görüyorlar?
Evet.
Eğer olaylara doğru bakarsak aslında kötü diye söyledikleri şey aslında kendi içlerinde olan şey miydi? Bir yerde problem varsa, gücünüz varsa değiştirin. Gücünüz yoksa oraya çamur atarak bir yere varamazsınız. Kendi içinizdeki çamuru çıkartmış olursunuz. Bendeki çamur vardı zaten demeye başlarsınız bir günün sonunda. Günün sonunda gerçekten gördüğünüz zaman o dedikodular, eleştiriler, aşağılamalar ne yapıyorsunuz? Kendi içinizde olmadan karşı tarafta bunu göremezsiniz. Var ki siz de karşı tarafta bunu böyle zannediyorsunuz. Ama kendinizi temizlersiniz, işte o zaman karşı tarafın yaptıkları da size bir zarar vermez. Özellikle kayınvalidesi sıkıntı yaşayan hanımefendi için söylüyorum. Kayınvalidenizin bu sıkıntısını kendi içinde olan bir sıkıntı olarak ele alın. Sizinle alakalı olan bir sıkıntı olarak almayın. Sizin yerinize eşiniz Fatma'yla, işte Gül gibi yani farklı isimlerle evlenseydi kayınvalide yine aynısını yapacaktı. Değişmeyecekti.
Sizinle alakalı değil yani.
Olay sizinle alakalı değil. Onunla alakalıysa göre onu ona teslim edin. Umursamamazlık kıyafetine gidin. Anne böyle konuşmuşsun da çok da umurumda değil yani. Artık ben seni böyle kabul ettim deyin. Diğer türlü çünkü içinde olan şeyi dışarı yansıtıyor. Güzel varsa güzel görür, kötülük varsa kötü görür. Çok da bunu bireysel olarak üstünüze almayın.
Evet. Peki, teşekkür ederiz Şehadet Hanım. Sıradaki sorumuza geçiyorum. Gelinim bana torunumu sevdirmiyor. 10 aylık oldu. Eşim de bir kez olsun göremedi. Sadece telefondan görüyoruz. Çok kötü şeyler yaşadık. Bu durumu nasıl düzeltebileceğimi bilmiyorum demiş izleyicimiz. Bu sefer bir kayınvalideden mesaj.
Evet, kayınvalide muhtemelen çok ciddi bir arada gerginlik olmuş Sümeyye Hanım burada. Muhtemelen gelin de çok kırıldığı için çocuğunu göstermeme kararı almış. Yani bu kıskançlıkla alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Özellikle okudum tekrardan. Bu birazcık daha gerçekten kırgınlıkla alakalı bir şey. Bu durumu nasıl düzeltebileceksiniz? Hakem almanız gerekiyor. Ben olayı bilmiyorum, ne olduğu konusunda hani bilgimiz de yok, bize verdiniz. Şimdi olay size gelininizin torunu sevdirmiyor değil. Gelininizin kalbi çok kırılmış. Muhtemelen sizin de kalbiniz çok kırıldı. Tatsız olaylar yaşandı. Ve tamamen uzaklaştırmayı, yani ruhu uzaklaşınca ona ait olan her şeyi sizden uzaklaştırmaya çalışıyor.
Evet.
O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Lütfen akrabalardan bir hakem bulun. Hakemi alın, durumu anlatın. Sonra hakem gelini de dinlesin. Ondan da bakalım durumu anlamaya çalışsın. Sonra hakem sizi ve gelinizi, yani sizi işte eşinizi, gelinizi ve oğlunuzu bir araya getirsin. Ve desin ki bakın siz bir ailesiniz ve ailede bazen problemler olabilir. Bazen bu problemler çok ağrımıza gidebilir, çok canımızı yakabilir. Ama büyüklere düşen affetmektir.
Küçüklere düşen de saygısını mahrum etmemektir. Mesafe koyun. Demek ki iyi anlaşamıyorsunuz, tamam mesafeli olsun. Ama burada bir torun durumu var. Torunun da anneanne, işte babaanneyi, dedeyi görme hakkı var.
Evet.
Bunu mahrum etmememiz lazım. Ama gelin isterse mesafe koyabilir. Birazcık daha mesafeli olabilir. Bunu çözebileceğiniz en iyi şey bir hakem eşliğinde yapmaktır. Biz bu özelliğimizi kaybettik Sümeyye Hanım. Normalde eğer eski kültürlere insanlar baktığı zaman evliliklerde bile hakem olurmuş. Evlenildiği zaman bakın evlilik için şahitler geldi. Tamam. Ama boşanmaya da gidebilir bu evlilik. Bozulabilir. Erkeğin tarafından kadını destekleyecek hakem. Kadının tarafından da damadı destekleyecek hakem. Kimse kimsenin tarafını korumayacak. Herkes karşı tarafı koruyacak. Bu hakemler evlilik yürüyebilir mi, yürüyemez mi diye karar verecekler. Ve istişare makamı olacak. Şimdi normalde eğer ki şu an evlenmek üzere olan çocukları olanlar varsa lütfen bu uygulamayı alsınlar, bu uygulamayı yapmaya çalışsınlar. Öyle hadi imam nikahı yaptık da olaylar bitti diye bir şey değil. Her şeyin hakkı, hukuku var. Evliliğin hakkı olduğu gibi boşanmanın da hakkı var. Biz bunu bilmiyoruz maalesef. Hani o net olsun diye söylüyorum. Hakemlik konusuna geleceğim. Şimdi hakemlik konusuna geldiğimiz zaman da Sümeyye Hanım, lütfen ailenizde ya da komşularınızda akil birileri olsun. Danışabileceğiniz, kapısını çalabileceğiniz, duygusal değil ama rasyonel. Hani iki tarafı da gözetecek insanlara bakın. Kim olabilir bu? Yani affedersiniz mahallenizin manavı bile olabilir. Yani abi sen daha akil davranacaksın, sen rasyonel bir insansın, mantıklı karar verirsin. Gel şu olayı bir çözelim seninle. Bu olay burada kalsın, evden dışarı çıkmasın. Herhangi bir işte komşular duymasın, akrabalar duymasın. Seninle beraber çözelim. İşte akil insanlar devreye girdiği zaman, böyle bir diyalog tarzı kurmaya çalışıldığı zaman işte o evlilikler, o iletişimler, o akraba arası <coughs> gerginlikler daha sağlıklı hale geliyor. Ama eğer ki biz bunu yapmak yerine, hayır benim dediğim olacak, sen bakayım kayınvalide olarak ötede durmayı bil, sen de genel olarak ağzını açmamayı bil diye nefsani ve içimizdeki olan kötülüğü yansıtacak şekilde muamele edersek işte o zaman yanlış kararlar veririz. Ve eğer iki tane hanım konusunda ya da evlilik konusunda sadece bakın tek cinsiyetten hakem olmasın lütfen. Ne demeye çalışıyorum? Yani burada bir erkek akil bir insan var ama iki tarafı da anlayacak bir hanımefendi de olabilir orada. Yani biz işte gelinle kaynana böyle bir karar verdik demek yapmayın.
Anlatabiliyor muyum? Ben kayınvalideyim böyle ben. Çünkü bazen biz kadın olarak duygusal kararlar verebiliyoruz. Yanlış hamleler yapabiliyoruz ve gerçekten daha yıkıcı bir hale gelebiliyor durum. Çünkü nefsani konuşuyoruz. Bu erkekler konusunda olabilir mi? Evet olabilir ama bu konuda burayı ele almak gerekiyor. Çocuğumu göstermeyeceğim sana. Bir daha torununu göremeyeceksin. Bu çok duygusal bir karar. Gerçekten gelin hanım kırılmış olabilir, bağ kurmak isteyebilir, istemeyebilir ama bu bağı kendi kurmayacak. O küçük çocuğun babaanne ve dedeyle bağ kurma imkanı var, hakkı var. Yarın bir gün anne sen niye beni babaannemle görüştürmedin? Sen niye beni dedemle görüştürmedin deme durumuna düşebilir. İşte bunu dememek için lütfen araya akil insanları alın. Arabulucu diye söylüyoruz, arabulucuları alın ve daha böyle sağlıklı bağ kuracak şekilde, devam edecek şekilde bir diyalog kurmaya çalışın. Yıkmak evet çok rahat yıkabilirsiniz. Ama burada önemli olan burayı daha yapıcı hale getirmek.
Evet. Peki Şehadet Hanım, teşekkür ederiz. Sorularımız gelmeye devam ediyor. İnşallah hepsine yer vermeye çalışacağız. Ama şimdi kısa bir aramız var. Sizler merak ettiklerinizi ekranda geçen numara üzerinden ve Vav Televizyonu sosyal medya hesaplarından bizlere ulaştırabilirsiniz. Kısa bir aranın ardından tekrar sizlerle olacağız. Bizden ayrılmayın.